Sevgili dinleyiciler, programımızın son bölümündeyiz ve son bölümde bir telefon bağlantısı gerçekleştireceğiz. Hattımızda önemli bir konuğumuz var. Kadın Adayları Destekleme Derneği KA-DER Genel Başkanı Sayın Nuray Karaoğlu bizimle. Sayın Karaoğlu, günaydın. Öncelikle 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutlamak isteriz ve yoğun programınız içinde davetimizi kabul ettiğiniz için de teşekkür ediyoruz.
Merhaba, çok teşekkür ediyorum. Herkese günaydın diyorum. Dünya Kadınlar Günü tüm kadınlara kutlu olsun.
Sayın Karaoğlu, az önce de ifade ettiğimiz üzere bugün 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Sizin hem bireysel olarak hem de Kadın Adayları Destekleme Derneği KA-DER olarak büyük bir çabanız var. Nitelikli toplumlar yetiştirilmesi için yapılması gereken, biliyoruz ki toplumsal cinsiyet eşitliğinin insanların aklında yer etmesini sağlamak, kadın erkek eşitliğinin bireylere anlatılması gerekiyor. Her defasında da bu son olsun desek de ne yazık ki neredeyse her gün yeni bir kadına şiddet haberi görüyoruz, okuyoruz, duyuyoruz. Elbette eğitimin önemi çok büyük ve bu bağlamda toplumsal cinsiyet eşitliği ve şiddet konusunda nerede hata yapılıyor, bu konuda alınması gereken önlemlerin toplumun her kesimine doğru bir şekilde anlatılması ve farkındalık yaratılması adına neler yapılmalı diye size sormak isteriz.
Evet, birçok toplumda aslında cinsiyet eşitsizliğinin sonucunda atfedilen, kadın ve erkeğe atfedilen çeşitli roller olduğunu biliyoruz. İşte buna hepimiz dikkat edersek erkekler güçlüdür, özgüvenlidir, cesurdur, bağımsızdır. Kadınlarsa daha zayıf, daha duygusal, pasif, kararsız ve işte şefkatli gibi sıfatlarla nitelendirilir. Tabii tüm bu mesajların cinsiyet kimliği üzerinden veriliyor olması ve insanlığın kendisine ait olan bu duyguların, davranışların, düşüncelerin tek bir cinsiyet tarafından sahiplenilmesi, tabii cinsiyetin bu özellikler nedeniyle dışlanmasına ve ötekileştirilmesine neden oluyor. Ve bu nedenin sonunda da erkekler ağlamazdan, kız çocukları arabalarla oynamazlardan şiddetin meşrulaştırılmasına kadar giden bir yol çiziliyor. Ve erkeklerin işte sevdiği için şiddet uyguluyor koca bir yalanı, haksızlığı tüm topluma mal edilmiyor. Hatta öyle ki bunu kadınlar dahi sevdiği için vurdu, kıskandığı için böyle yaptı diye adlandırılabiliyor. Şimdi tabii bu toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin neden olduğu en önemli olgu Kadına yönelik şiddet. Bu şiddetin yaygınlaştırılmasının önüne geçmek, azaltmak, neredeyse ülkemizde her gün 3 kadının öldürüldüğü bir toplumdan eşitlikçi bir toplum yaratabilmek için birçok önlem almak gerekiyor. En başında okul düzeyinde, okul öncesi eğitimde toplumsal cinsiyet eşitliği nedir, nasıl olmalıdır'ı anlatmak lazım. Ve bunu her aşamada daha detaylandırarak her eğitim aşamasında okul öncesinden başlayıp erkeklere, kızlara, kız çocuklarına, okul döneminde, üniversitelerde bunun iyice pekişmesini sağlamamız gerekiyor. Çünkü mesela hatırlarsak üniversitelerde kadın erkek eşitliği üzerinde çalışma grupları kuruluyordu ve bu gruplar uzunca bir dönemdir kaldırıldı.
Hı hı. Evet.
Araştırma grupları vardı. Bu komisyonlar kadın erkek eşitsizliği üzerine ciddi çalışmalar, araştırmalar yapıp önlemler ve sonuçları nasıl etkileyeceğine dair tedbirler alıyorlardı. Ama ülkemizin geldiği bu noktada toplumun ikiye ayrıştırılmasının, kutuplaştırılmasının yanı sıra kadınlar ve erkekler de aslında belirli yerlere hapsedilerek ve gittikçe kadını ev içinde konumlandırarak, kamusal alandan uzaklaştırarak kadının neredeyse kaderine razı bir hale gelmesine neden olmaktadır. İsterseniz soru cevap şeklinde de ilerleyebiliriz.
Hı hı.
Çok böyle motomot olmasın diye bir an düşündüm.
Tabii. Hı hı. Evet. Hı hı.
Sizin de söylemek istedikleriniz varsa buyurun.
Tabii. Sayın Karaoğlu, malumunuz Türkiye'de kadın temsili konusu da büyük bir önem arz ediyor. Hatta sizi daha önce stüdyomuzda canlı yayında konuk ettiğimizde de detaylı olarak bu konuya değinmiştik. Bu konuda da bir gelişme var mı? Neler söylemek istersiniz? Önemli çünkü sizin görüşünüz de bizim için önemli bu noktada.
Teşekkür ederim. Şimdi tabii ka-der deyince akla seçme ve atama yoluyla gelinen her türlü karar alma mekanizmasında kadın sayısını arttırmak ve eşitlemek geliyor.
Hı hı.
Ka-der geçtiğimiz 4 Mart'ta 25. yılını kutladı.
Evet.
Ve bu alanda kurulduğu 1997 yılından beri ağırlıklı olarak kadın erkek eşit temsili konusunda çalışmakta. Şimdi siyaset tabii hayatın her alanını kesen bir dal. Dolayısıyla oradan alınan kararlar yukarıdan aşağıya bütün toplumun kesimlerini etkilemekte ve toplumda değişime ve dönüşüme neden olmaktadır. Tabii bu yönde kararlar alınıyorsa şayet.
Mesela biraz önce toplumsal cinsiyet eşitsizliğine baktığımızda aslında konuları da saptamak ve siyasilerin bu alanda önleyici tedbirler oluşturması ve gerekli politikaları yerleştirilmesine, toplumun tüm kesimlerine yaygınlaştırılmasına çalışmak olmalı. Şimdi mesela şiddet deyince fiziksel şiddetten bahsediyoruz, cinsel şiddetten bahsediyoruz, psikolojik şiddet var, ekonomik şiddet var, dijital şiddet var, hayatımızın her alanında ısrarlı takip var.
Hı hı.
Israrlı takipte kadınlar istemediği halde işte hediye göndermekten başlar, güvenliğinden endişe duymasına kadar uzar ve son şiddet alanı da flört şiddetidir. Herhangi bir birliktelik, evlilik birlikteliği olmaksızın bir kişinin size karşı cinsel, psikolojik, ekonomik ve dijital şiddet içeren davranışlarda topyekün bulunmasıdır. İşte seven adam kıskanır, biraz evvel verdiğim örnekten.
Hı hı. Evet.
İşte o mini eteği çıkar, beni sinirlendirme, buraya gel, düzgün yürü falan falan gibi birçok kadının kimliği üzerinden onu pasifleştirmeye, yok etmeye, etkisizleştirmeye kadar ilerler. Şimdi ka-der bu 25 yıllık süre içerisinde özellikle mecliste kadın sayısını arttırmaya yönelik çalışmalarını sürdürmekte. Evet, biz kadınlar siyasette azınlıktayız ama ülkenin aynı zamanda yarısıyız. Ve eşit temsili yeniden düşünmek ve inşa etmek zorundayız. Eğer ülkenin yarısı kadınlardan oluşuyorsa ve hatta seçmen sayısının %51 küsürü kadınlara ait bir oranı teşkil ediyorsa ve kadınların kendilerine sunulan dünyadan daha farklı bir dünya umudu ve ümidi varsa o takdirde değişim ve dönüşümü yaratmak adına çaba göstermesi gerekmektedir. Bunun için de oy kullanma hakkı olan önemli bir güce sahibiz.
Hı hı.
Tüm oy kullanan vatandaşlar, insanlar gibi.
Evet.
Biz %51'e sahipsek o ülkedeki oy kullanan popülasyonun, o zaman değişim ve dönüşümü yaratma gücüne de sahibiz diyoruz. Ve ayrıca biz kadınlar demokrasinin yalnızca 4 yılda bir oy verip seçmek olmadığını da bilip aşağıdan yukarıya ilgili politikaları üreten mercilere baskı unsurları oluşturarak hayatın kadınlar ve tüm kırılgan gruplar lehine daha yaşanabilir bir yer olması için mücadele etmeliyiz.
Hı hı.
Bunun da en önemli yollarından bir tanesi de sivil toplum kuruluşlarına üye olup yaşadığımız haksızlıkları, yaşamda karşılaştığımız eksiklikleri, eşitsizliklerin sesi olup buralar vasıtasıyla karar alma mekanizmalarına iletmek Ve aday olan kadınları kendi siyasi görüş çerçevemiz içerisinde destekleyerek ve onlara oy vererek onların seçilmesini sağlamalıyız.
Hı hı.
Çünkü hiçbir şekilde Türkiye genelinde konuşursak 600 sandalyeden oluşan milletvekilinin yalnızca 102 tanesi kadınken geride kalan erkeklerin hiçbiri oturdukları koltukları buyurun size veriyoruz diye teslim etmeyecekler. O yüzden mücadelemize devam etmeliyiz. Değişimi, dönüşümü yaratmak, haksızlığa karşı sesimizi çıkartmak için oy verme gücümüzü farkına varmalıyız ve sivil toplum kuruluşlarından değişim ve dönüşümün yaratılacağını bilerek buradan mücadelemize devam etmeliyiz.
Sayın Karaoğlu, Kadın Adayları Destekleme Derneği ka-der Genel Başkanı olarak son bir mesajınız var mı diye sormak isteriz noktalamadan.
Bugünün anlam ve önemiyle ilgili bir şey söylemek isterim.
Buyurun.
Ücret eşitsizliği talebiyle başlayan eşitlik ve özgürlük mücadelesi 8 Mart'ı yarattı. Bugün biz kadınlar her 8 Mart'ta olduğu gibi devraldığımız mücadeleyi meydanlarda, iş yerlerimizde, her yerde büyütmeliyiz, sesimizi yükseltmeliyiz ve haklarımızın kağıt üzerinde değil, hayatta olduğunu görmeliyiz. Haklı isyanımızı bütün herkese duyurmalıyız diyorum ve teşekkür ediyorum. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Sayın Karaoğlu, çok teşekkür ediyoruz ve bir kez daha biz de sizin 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nüzü kutluyoruz. Saygılar sunuyorum.
İyi müzik, doğru haber, CRI Türk.